Merhabalar, Sakarya Mekan Rehberinden Gökhan ben. Bugün Zirai Aletler bölgesinde bulunan araba pazarındayız. Selamünaleyküm. Satılık mı aracınız?
Aleykümselam abi. Evet abi, satılıktır, buyurun.
Ne kadar olur en son?
Abi 385. Aracımız.
Yap bir şeyler daha.
Abi akşam pazarı diyelim artık, öğleden sonra sabahtan beri bekliyoruz hayırlısıyla biz de. Aracımız full orijinal. Yani noter parasını düşelim, bir şeyler daha yapalım. 380 son diyelim. El sıkışalım, hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Sağ olun.